Kadar ulaştırmaya.
ÖĞ-DER Şuurlu Öğretmenler Derneği Şubat ayı İl Divan toplantısı yapıldı.
İnşallah bu sene damgamız vurdu. Bundan sonra her sene
Kongrenin açılış konuşmasını yapan ÖĞ-DER Şuurlu Öğretmenler Derneği Elazığ Şube Başkanı Habib Karaçorlu, 2006 yılından bu yana Elazığ'da öğretmenler ve öğrenciler için faaliyetlerde bulunduklarını belirterek 18-19 Şubat tarihlerinde düzenlenen 1. Elazığ Yerel Eğitim Şurası'nı değerlendirdi.
Geçen hafta ayın 18 ve 19'unda icra etmiş olduğumuz Eğitim Şurası'yla da bunu göstermiş olduk. Bizimle birlikte hareket eden sendikalarımız ve derneklerimizle birlikte ilimizde ilk defa orijinal anlamda bir eğitim şurası yaptık. Bu şurada çok değerli eğitimciler, bilim adamları çok güzel sunumlarda bulundular. Eğitimimizi hem ulusal bazda hem de yerel anlamda değerlendirdik, masaya yatırdık. Hocalarımızın bütün görüşleri hepsi kaydedildi. İnşallah bunları bir rapor haline getireceğiz.
Habib Karaçorlu ders müfredatındaki konuların ahlak ve maneviyat ölçeğinde yeniden ele alınması lazım dedi.
Ders kitaplarındaki ve ders müfredatlarındaki konularımızın yeniden ele alınması lazım. Rastgele birilerine kitap yazılıp rastgele müfredatlar hazırlanmaması gerekir. Dolayısıyla bakanlığımızın bu konuda ciddi bir çalışması yapması gerekiyor. Bu bahsettiğimiz ahlak ve maneviyat ölçeğinde bilim adamlarıyla birlikte çalışıp kendi milli değerlerimize göre yeniden müfredatların, eğitim sisteminin ve kitaplarımızın hazırlanması gerekir.
Kongreye katılan ÖĞ-DER Genel Başkan Yardımcısı Numan Gökmen de ÖĞ-DER'in çalışmaları hakkında bilgiler vererek eğitim şuralarını önemsediklerini söyledi.
Evet, uluslararası konferanslarla eğitim camiamızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Milli Eğitim Şurası dediğimiz ÖĞ-DER şuralarıyla milli manevi değerlere dayalı, ahlaklı, insanına, atasına, toplumuna hayırlı bir karıncayı bile ezmekten imtina eden bir toplum oluşturabilmek için bizler özellikle ve özellikle eğitim şuralarını önemsiyoruz. Bölgelerimizde, illerimizde bunu yaparak sonuç itibariyle bunu raporlaştırıp Milli Eğitim Bakanlığı'na paylaşmaya çalışıyoruz. Tüm ders kitaplarını her sene yeniden inceliyoruz. İçinde ifsada uygun olan ya da bizim genel kültürümüzde, ahlakımızda, maneviyatımızda bağdaşmayan bütün konuların değiştirilmesi, oraya yerine getirebilecek doğru bir şeylerin konulması için gayret gösteriyoruz. Bunun yanı sıra eğitim ordusunda bugün itibariyle 100 binden fazla açık var. Bunu maalesef köle zihniyetiyle ek ders ücreti karşılığında evlatlarımız derse giriyor, öğretmen olarak derse giriyor. Bu kardeşlerimiz asgari ücret bile almamaktadırlar. Bu nedenle tez zamanda bakanlığımızın 150 binden fazla olan bu açığı kapatması, atamalar yapmasını, eğitim ordusunu bilinçlendirmek için önüne konulan eğitim fakültelerindeki eğitim müfredatlarının gözden geçirilmesi bizim için önem arz etmektedir.